Hello, herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün bu arka plandan <laughs> bildiğiniz üzere annemlere geldim. Orada böyle bir gün içinde ne yapılır, daha doğrusu yarım günlüğüne geldim. Ama belki bu akşam da kalırım, bilemiyorum. İşte ne yapıyorum, ne ediyorum, bu odada neler yapılır size birazcık bunu göstereceğim. Belki ufak bir eski odam turu da yapabilirim yani. Şimdi arkadaşlar, hava bugün aşırı sıcak. Figen abliş var diye özellikle bugün geldim. Figen abla bizim yanımıza uzun süredir çalışan ablacığımız. Figen ablaya kahve falı baktıracaktım. Çünkü çok iyi bakıyor kendisi. Zaten bir vlogumda tanıştırmıştım size. İşte anne evi yemeği yedim. Kahve içtim. Şimdi böyle kendimce takılıyorum. Birazcık böyle podcastlerim var editlenecek. Fakat onun editi biraz uzun sürdüğü için korkuyorum şu an. Dedim ki ben de YouTube'a video çekeyim. Neden olmasın? Biliyorsunuz neredeyse her gün ya da 2 gün arayla video atıyorum. Çok başarılı bir YouTuber olduğumu düşünüyorum. Henüz daha keşfedilemedim ama keşfedileceğim yakında diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> annemden bir güneş kremi hacıladım. Lancome'un. Bu arada ben almıştım anneme. Ama hiç kullandığını görmedim ve dedi ki ben kullanmıyorum. Ve yapısını da beğenmedim. Bir sen dene dedi. Hani bunun da yorumları bu arada bayağı iyi bir güneş kremiydi ama o beğenmemiş. Ben dedim ki güneş kremi her zaman lazım. Neden olmasın? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Netleteyim şöyle. Bu Lancome'un UV Expert Youth Shield Milky Bright. Hem de UVA, UVB, SPF 50 P artı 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 diye bir güneş kremi. Bence yapısı da güzel bu arada. Annem niye beğenmedi anlamadım. O daha çok renkli güneş kremleri sevdiği için bence beğenmedi. Ben de bir deneyeceğim. Çünkü cildi hem nemlendirip hem birazcık matlaştırıyormuş da. Yağlı ciltler sevebilir diye düşünüyorum. Yağlı karma ciltler. Bakalım deneyip göreceğiz. Bir de annemler klasik kuzguncuk yolculuklarından birinde mi aldılar bilmiyorum. Le Café Bleu Patisserie and Boulangerie. Fransız aksanım nasıl? O kadar okuduk 9 sene. Oradan bana bir çikolata kolonyası almışlar. Kafayı yiyeceğim. Bakın paketin tatlılığına. Eve götüreceğim bunları hemen. Ay tipi çok tatlı. Şunun güzelliğine bakın. Ay pembe kurdelesi var bir de. Koklayalım kız. Bak buram buram çikolata kokmuyor. Ama hoş bir kokusu var. Beğendim. Bu lip gloss'u koklayan kız gibi değil miyim? Böyle. <laughs> Beğendim. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Bir de babam bana her sene olduğu gibi klasik bir sevgililer günü hediyesi almış. Bu sefer ne aldığı hakkında gram fikrim yok. Çok merak ediyorum. Normalde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kamerayı çevirip göstereceğim. Böyle peluş oyuncaklar falan alırdı bana çocukluğumdan beri. Güzel. Bakalım bu sene ne almış? Çok merak ediyorum. Şöyle şöyle paketine. Hiç unutmaz. Bu arada kız babalarına tavsiyeden. Gerçekten sevgililer gününde kızınıza, çocuğunuza böyle hediyeler almak çok güzel bir şey aslında. Babamın bu huyunu takdir ediyorum. Videolarımı kesin izlemez ama babacığım buradan sana teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman bir erkekten hediye beklememeye öğrendim sayende. Çünkü her zaman sen alıyorsun. Yani bir duygulandım. Aa, çok güzel.
Ay inanamıyorum. Şu an çıldıracağım. Bana o kadar güzel çoraplar almış ki. Siz şu an bunların hikayesini bilmiyorsunuz ve bu kız ne gösteriyor diyeceksiniz. Ama ben mutluluktan kriz geçireceğim. Benim hayatımda en sevdiğim çizgi film Scooby-Doo'dur. Ve Shaggy'nin çorabını almış. Delireceğim. Çok güzel bir hediye. Çok düşünülmüş bir hediye. Babacığım bunu sormuşsun. Mutlu oldum. Bir diğeri de bana Şirinler'den bir çorap almış. Şirinler de benim en sevdiğim çizgi filmlerden biriydi. Ve babam bana hep böyle Şirine falan derdi küçükken. Ay, çok duygulandım. Şu an çok mutlu oldum. Bir diğer çorap da London çorabı. Çünkü Londra'ya da çok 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 gitmek istiyorum. Mutlu oldum. Bu çorap da çok güzel. Bir de bana bir tepsi almış. Evde de ihtiyacım vardı. Böyle bir İstanbullu. Çok güzel renkli bir tepsi. Bu sene beni şaşırttın babacığım. Şok oldum ama çok mutlu oldum. Ama aralarından şu iki çorap beni inanılmaz mutlu etti. Shaggy ya, Shaggy. Evet, hediyelerim bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Hediyelerime bir adet dızladığım ürün <laughs> bu şekilde arkadaşlar. Bayağı mutlu oldum yani. Buradan babişkoma special thanks veriyorum. Çok sevindim ya. Düşünülmüş bir hediye olmuş. Çok hoşuma gitti. Ha, şimdi size hep bana çocukluğumdan beri her sevgililer gününde, hiçbir sevgililer gününü atlamadı bu arada babam. Küçüklüğümden beri. Hem anneme hem bana muhakkak küçük küçük hediyeler alır. İşinden dolayı da hani oyuncaklarla çok iç içe ve küçük peluş oyuncaklar alırdı. Şimdi size yatağımın üstünü <laughs> göstereceğim. Çünkü yatağımın üstünde bir hayli var. Bir kısmı daha yatağın altında olanlar var. Annemlerin odasına koyduklarım var. Ama şimdi size gösteriyorum onları. Bakın arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Şu mesela şuradaki flamingo daha önceki sevgililer gününün hediyesiydi. Şurada eşek var galiba. Eşek ve fil falan. Bu da benim bu arada çocukken <laughs> kullandığım mikili çanta. Böyle. Çok sevindim babişko. Çok teşekkür ediyorum sana buradan. Siz neler yapıyorsunuz bu arada? Biraz sohbet edelim ya. Böyle kamerayla sohbet etmeyi çok özlemişim. Neler yaparız bugün bilmiyorum. Bugün günlerden cuma. Kızılcık Şerbeti'ni izlerim. Ay bu arada annemin kuzeni ama benim <laughs> yani benim de uzaktan kuzenimin nişanlı var. 3 Mart'ta galiba. Onun için dün annemler <laughs> alışverişe çıktılar yaldır yaldır. Kıyafet alışverişine ve ya ben nişana katılamayacağım ama düğüne katılacağım. <laughs> Size bir vlog gelecek. Eylül'de düğüne nasıl hazırlandım. Ya herhalde hayatımda en çok zorlandığım şey böyle elbiseler seçmektir. Çünkü o elbiseler hep yerde kalıyor. Yani kalıyor ve kullanmıyoruz bence. Ve ben bunu çok israf <laughs> olarak görüyorum. Belki bulabilirsem kiralarım ama bilmiyorum bedenime uygun bulabilir miyim? Bu arada çantam ve bilgisayarımla geldim. Benim bilgisayar çantam. Bunun içinde her şeyim var. Şarj aletim, SD kartlarım, bilmem nelerim, bağlantılarım, her şeyim bunun içinde. Bunu da bu arada çok kaliteli görünüyor. Zaten H&M kaliteli bir marka da hani her ürünü bu kadar güzel görünmeyebiliyor. Bunu siz de biliyorsunuz ama bu resmen gerçek deri gibi ve mükemmel bir çanta. Benim MacBook'um 13 mü 14 inç mi ne? Ama 16 inç de olsa sanki sığardı gibi. Oda turu çekeyim ben size bugün ya. <laughs> Odamı turlayalım bari. Eski aile odamı turlayalım. Ama her tarafı da dağıttım şu an. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse bir şekilde gösteririm. Aa, benim burada televizyonum vardı.
Ben var ya odamı full unuttum <laughs> herhalde. Yani tabii nereden baksanız 5 senedir ayrı yaşadığım için 5 seneye yakın süredir unutmuş olma ihtimalim biraz yüksek. Televizyonuma burada Digiturk bağlı. Kızılcık şerbeti izlerim. <gasps> Çayımı alırım, kahvemi alırım. Mükemmel. Mükemmel event değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel. Sabah da yoluma çıkarım. Aa, annem bir inci kolye beğenmiş bu arada. Yarın Zara'ya gitmem lazım. Şu Zara'nın stoklarına bakmam lazım. Çok acil. Annem elbisesini seçmiş. Elbisesi bu değil tabii de. Şuna, şu inci kolyeyi istiyor. Ve mağaza stok durumuna bakıyorum. İnşallah yine bir fail yaşamam. Çünkü bu aralar ne zaman Suadiye Zara'ya gitsem var görünüyor. Son birimlerde demiyor bak. O yüzden umutluyum. Onu halledeceğim yarın. Sonracığıma. Annemler yarın düğün için ayakkabı bakacak. Babamın takım işi bitmiyor. Ay düğün diyorum, nişan için ayakkabı bakacak. Babamın kıyafet ayakkabı işi dün bitmiş. Ben katılamadım. <laughs> Çünkü yani yorulacağımı düşündüm. Eskiden alışveriş severdim. Fakat ben online alışverişe o kadar alışmışım ki artık mağaza gezmek bana böyle bir geliyor. Ya da böyle AVM'lerde mağaza gezmeyi hiç sevmiyorum. Yani benim böyle bir rahat havada, böyle bir hava tabii ki iyiyse bu arada. Dışarıda gezmeyi seviyorum. Caddede bir şeylere bakmayı seviyorum. Yoksa da işte hani çok nadir diğer markalar için şey yapıyorum. Size mesela buradaki makyaj köşemi göstereyim. Ay, şurayı toplayayım ama bir. Şimdi normalde bu burada. <laughs> Görmeyin, boyayacaktım ben bunu. Burası benim. Şu aynayı da bir çekeyim de. Burası benim makyaj masam, aynam, makyaj masam, işte makyaj malzemelerimin bir kısmının olduğu çekmece. Burada da burada bıraktığım kalan makyaj malzemeleri, ıvır zıvırlar var. Bunun içini göstereyim mesela. Bunun içi bir hayli dolu. Bunları bir ara gerçekten ayıklamam gerekiyor. Cidden cidden cidden. Burası benim iç çamaşırı çekmecem, çorap çekmecem. Bir de böyle bir yerim var. Onu da göstereyim içine. İlk raf yine kozmetik, ikinci raf ilaçlar, üçüncü raf Allah ne verdiyse. Şu melatoninimi de götüreyim çünkü arada uyku problemi yaşayabiliyorum. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi <laughs> eski düzenimize geri dönüyoruz ve işte böyle. Burası benim makyaj köşem. Perdelerim çok eski bu arada, farkındayım. Ama perdelerimin benim için anlam ve önemi çok büyük olduğu için bunları değiştirmeyeceğim. Hatta perdemi tam göstereyim size. Bakın arkadaşlar, benim perdelerimin üstü şu an ışıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu çok güzel bir krepe özel bir kumaş. O zaman bilmem nereden getirtmiştik. Böyle kısa bir şey istiyordum. Aslında ben böyle böyle istiyordum. Fakat o zamanki odam bunu kaldırmıyordu. O yüzden böyle yaptırmıştık. Ve böyle pembe, kelebekli. Böyle kelebeği hayvan olarak sevmem ama burada çok güzel <laughs> görünüyor. Yakından ışıktan çok göremiyorsunuz ama böyle tülü mülü çok kaliteli. Bunu böyle bir özel perdecide yaptırmıştık.
Ve odamın tek camı. Orada da yine bir süs var. Bunu da bir McDonald's'ta mı Burger'da mı bir şeyde kazanmıştım çocukken. Onu da orada saklıyorum. Perdenin anlam ve önemine gelirsek babaannemle seçip yaptırmıştık. Ve ben babaannemi çok seviyorum. Yani çok severek anıyorum. Maalesef kendisini 2016 yılında kaybettim. O yüzden onunla yaptığımız her şeyi de böyle saklamaya çalışıyorum. Yani perdelerimden memnunum. Evet, baktığınızda bir belki genç odasına göre ya da hani büyümüş birinin odasına göre daha çocuksu kalabilir. Bir tarafım evet bazen değiştirmek istiyorum ama bazen de ona baktığımda o günü hatırlıyorum. O günkü seçişimizi hatırlıyorum. O yüzden beni mutlu ediyor. İyi hissettiriyor. <laughs> O yüzden orayı değiştirmeyeceğim. Zaten burada benden çok annem <laughs> falan zaman geçiriyor yani. Ben daha geldiğimde bir gün ya da yarım gün geldiğimde işte işlerimi hallediyorum, bilmem ne yapıyorum falan. Öyle yani. Sizi bir güncelleyeyim dedim. Bugün babamla video çekeyim dedim de babam böyle yaptı. Ben bugün kamera karşısına çıkamam. Ben ünlü olmak istemiyorum. Bu dedim saçmalama, sakin ol. Neyse öyle yani. Tam üstünü de zaten gösterdim. İki kişilik çok güzel bir yatağım var. Bu arada ortopedik rahatsızlıklarınız varsa size çok çok güzel bir markadan bahsedeyim. <laughs> Ünlü bir YouTuber olsam kesin buna sponsorlu falan derdiniz ama yatağımı tekrar göstereyim. Bakın yatağım şöyle. Benim yatağım bir İsveç markası olan Helsa'dan. Ve benim ömrüm boyunca bir sürü işte otellerde deneyimledim. Kendi evimde kaldığım yataktan biliyorum falan. Dünyanın en rahat yataklarını yapıyorlar ve en güzel müşteri hizmetlerine <laughs> bence sahipler. Mesela benim yatağımla ilgili bir sıkıntı olmuştu yatağım aldığımızda. Daha o zaman bu arada Helsa Türkiye'ye geldiğinde çok fazla insan bilinmiyordu. Babamla falan araştırıp biz bulup almıştık caddedeki şubesinden. İşte sert mi istiyorsunuz, yumuşak mı istiyorsunuz, nasıl istiyorsunuz, ne tür yatıyorsunuz falan. Bin bir tane çeşidi var. Hepsini deniyorsunuz ve bayağı bir zaman süre iade hakkınız var. Müşteri ilişkileri çok iyi. Ben çok memnunum. Helsa Sweden. Zaten şuraya bir yere eklerim logosunu. Yani ben bu yatakta yatsam, ne zaman yatsam ne belim ağrıyor ne bir yerim ağrıyor ve kim yattıysa bu yatakta, işte annem de keza arada bir burada yatıyor. Herkesin dediği tek bir şey var. Ömrümde yattığım en iyi yatak, en rahat yatak. Bu yataktan çıkmak istemiyorum. Gerçekten çok doğru. Hiçbir şekilde ne belim ağrıyor ne bir şeyim ağrıyor. Bu yatakta çok çok memnunum yani. <laughs> Kendi evim olursa ya da bilmiyorum eşyasız bir kiralık evim olursa alırım yani bu yataktan. Yatak başlığı falan da bence sadeliği tatlı. Bu arada benimki bazalı da mesela bayağı bir şey kaplıyor ve iki kişilik. İki kişi de çok rahat yatıyor. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Böyle dar iki kişiliklerden falan değil. Yüksek de. Bu arada isterseniz alçak modelleri de var. Ben o zaman bunu tercih etmiştim. Ben çok memnun kaldım. Böyle bir arayışınız varsa markaya kesinlikle öneririm. Size gönülden önerimdir. Onun haricinde zaten odada bir kütüphanem, çalışma kısmım var gösterebileceğim.
Onu da kapıdan girerken gösteririm. Küçük bir televizyonum var falan. Bir de bizim evin hallerini gör. <laughs> Ev turu yapmama izin vermiyorlar da oda turu yaparım en azından. Burada hayatımın bayağı bir dönemi geçti çünkü yani 20-21 senem çocukluğumdan beri. Bu apartmana doğdum. Bu apartmanda <laughs> büyüdüm. Yani şurada da dolabımı görüyorsunuz bu arada. Bu dolabı da ben çizmiştim. Yerler dağınık şimdi, o yüzden <laughs> orayı göstermiyorum. Mesela bu odayı bu arada toplamam lazım bir ara. Gerçekten hani vaktim olduğunda bir ara buraya girişmem lazım ama bu oda göründüğünden çok daha küçük ve bayağı bir eşyası bulunan bir oda olduğu için burayı temizlemek biraz zor. <laughs> Nasıl yapacağız bakalım. Tabii biliyorsunuz biz sessiz bir aile değiliz. Her yerden herkesin sesi geliyor. O yüzden ben burada kapatayım. Sonra yine açarım. Ve arkadaşlar şaşırmayacağımız üzere annem demin kapımı çalarak bana meyve getirdi. Bu da bir ailevi klasiği değil midir? Muz getirdi ki ben hiç neredeyse meyve yemeyen biri olarak. Bunu bir yiyip bitireceğim. Ay bu arada tabağı da çok tatlı, bakar mısınız? Abi annemin bu sunum perileri beni benden alıyor. Ay arkadaşlar ben uyuyakalmışım full. Yani şu an Kızılcık Şerbeti'ni de açtım televizyondan izleyebilmek için. Ben mahvolmuşum. Öyle bir uyumuşum ki. Şu Paskalya çikolatalarından yiyip şurada bir sızmışım. Bir sızmışım. Kimse de beni uyandırmamış. Herkes beni meraktan delirmiş. Ve ben bayılmışım şurada. Şu şekil. Şu şekil bayılmışım. İnanılmaz uyumuşum. 5 saat falan uyumuşum yani. Neyse ben bir Kızılcık Şerbeti izleyeceğim. Azıcık bizimkilerle takılacağım. Hello babiş. Selam.
Selam.
Ne haber? Bana çay yok mu?
Sen yemeğini yemedin ki daha.
Aç değilim ki. Ben de çay içeceğim. Bana kızdın mı uyudum diye?
Çekim yapmayı kapatırsan kızıp kızmadığını öğrenebilirsin.
Ya hayır. Ben gerçek bir YouTuber'ım. <laughs> Tamam neyse. Bir kapatayım galiba, azar vakti. Arkadaşlar oturma odasından merhaba. Azarladın mı beni babiş? Kameralara konuşabilirsin. Kameraları görünce asla konuşmuyor. Artık bütün konuşmalarda kamera açacağım.
Utanır baban, utanır.
Ya söylesene, kimse seni görmüyor şu an. Ya SD kartımın süresi geçiyor adam, bir şey söyle. <laughs> Allah kamerayı sana döndürürüm. Bir şey söyle, kamerayı döndürürüm. Reisler gibi oturuyor burada bakın. Paşam. Kalp. Yapsana kalbimin devamını. <laughs> Asla konuşmuyor arkadaşlar. Asla kaçtı zaten. Bu da kütüphanesi. Burada da canım anam var. <laughs> Onlar ayrı yerde Kızılcık Şerbeti izliyor, ben ayrı yerde. Ama çay yapmışlardır diye ümitlendim ama ben gittim de evde galiba çay yapılmıyor artık. Akşam çayı, bu beni biraz üzdü.
Çay içiyoruz canım.
<laughs> Bitki çayı içiyorlarmış artık, pardon. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Zaten babam da kaçtı. Böyle de video çekemiyorum yani. Neyse size küçüklük bir Ceren göstereceğim, bakın şimdi. Tipime bakın. Çok tatlı değil mi ya?
Nerede? Babamla bir yerdeyken, bir eventteyken en son <laughs> beraber katıldığımız bir event olabilir bu arada. Neyse arkadaşlar, ben uyudum, kendime geldim. Saçım başım dağıldı tabii. Ay arkadaşlar, yeniden merhaba. En son bizimkilerle biraz sohbet ettik. Fakat bu kameranın şarjı aşırı hızlı bitiyor. Ben çok sinir oldum. Buna batarya alınabiliyor mu onu da bilmiyorum. Bir bakacağım. Uyandıktan sonra bir tane Alman bitki çayı içtim annemle. Bir de <laughs> burada boşunu görebildiğiniz bir kabak dolması yedim yine. Şimdi bir de Kızılcık Şerbo YouTube'a yüklenmiş. Onu izleyeceğim. Ay ekranım ne kadar pis duruyor. Ay kendimden iğrendim şu an. Neyse arkadaşlar, durum böyle. Ondan önce de birazcık eniştenizle konuştum. O da uzakta. Ben de uzaktayım. Özledim. Neyse öyle yani. Kızılcık Şerbo'yu izler. Yine uyurum herhalde. <laughs> Yarın Berat Kandiliymiş. Babam anlattı falan. Ay bilmiyorum yani, bir yorgunluk var üstümde. Hava da bir acayip. Ve o kadar çok Bali videosu izliyorum ki Bali'ye gitmek istiyorum. Aşırı derecede Bali'ye gitmek istiyorum. Buradan evrene gönderiyorum. Bali'ye gitmek istiyorum. Bali, Bali, Bali. Abi bir de sizce de Kızılcık Şerbet biraz kafayı yemedi mi? Son zamanlarda, son bölümlerde. Mesela spoiler olacak ama zaten bunu attığımda herhalde siz de izlemiş olursunuz yani. Doğaya hamile beklerken Alev'in hamile çıkması. <laughs> Böyle ailecek tezler ürettik. Babam diyor ki Settar Bey biliyorsunuz hasta ya şu an. İşte bence diyor işte şey, Alev çocuğu düşürecek falan. Ben diyorum hayır, doğuracak bence. Doğurursa kız mı erkek mi olacak? Yeni veliahtım <laughs> geliyor. Topluca kafayı yedik yani. Ay bilmiyorum, çok da başım ağrıyor. Mal oldum ya. Ben gün içinde uyuyup uyanınca mal oluyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Ben şu videoyu izleyeyim. Evet arkadaşlar, ben sonunda evime gelebildim. Eniştenizle buluştuk ve evde yemek yiyeceğiz şimdi. Ve şey aklıma <laughs> geldi, sizle orada tabii paylaşamadım. Yalom'un şöyle bir sözü var. Ailemi özlüyorum. Ailemi ziyarete gidiyorum. Ailemi ziyarete gitmek için 3 saat yol çekerim. Ama onlarla maksimum geçirebileceğim vakit 15 dakika diye. Bu sözün birazcık yaş ilerledikçe bu arada bunu söylüyor. Yaşlar 20'leri geçtikçe bunu söylüyor. Çok doğru olduğunu <laughs> düşünüyorum. Ailemi seviyorum. Onları özleyerek yol gidiyorum. Ama insan tek başına yaşamaya başlayınca ya da özgürlüğe alışınca gerçekten bazı şeyler çok zor gelebiliyor. Şimdi sizi yemek yapacağız. Oraya götürüyorum. Kendisi de içeride video çekmeye merak sardı ve kahkahalar atıyor. Ben bir kahve içtim direkt <laughs> annemlerden çıktığımda. Galeri tabii yani oraları falan çekemedim. Şimdi sizle köfte patates yapacağım. Çok ev hanımıyım. İnanılmaz ya. İnanılmaz yani. Hadi içeri gidelim. Merhaba arkadaşlar. Eniştenizle bugün yemek yapacağız ve dünyanın en basit yemeğini yapacağım.
Evet. Ama senin kameran çok kötü çıkıyor. Bak benim kamerama, telefonuma.
Hayır, benim kameram çok güzel çekiyor.
Hayır.
Susar mısın? Evde güzel bir yemek yapacağım. Cam yemek de İnegöl köfte diye tutturduğu için kendisi Getir'den İnegöl köfte söyledim. Bir de airfryer'da churros patates yapacağım. Hadi başlayalım. Yemek yapıyorum.
Var mı? Arkadaşlar size bu churros patatesi çok öneririm Feast'in. Çok iyi. Bıçak yordamıyla açacağım çünkü mutfak makasımı bulamadım. Ah, patatesleri çok koydum, pişmeyecek.
Onların hepsini oğlum 10 tane aile doyar onunla. Sen ne yapıyorsun? Tek başına mı yiyeceksin onları?
Üf, saçma be. Arkadaşlar ben bu airfryer'ı bayağı bir doldurdum patatesle. Şimdi ben bunlardan bayağı bir alayım. Bu kadar da pişer herhalde. Bakın airfryer'e şu kadar patates koydum. Onun üstüne çok azıcık yağ koyacağım. Siz de airfryer'ın üstündesiniz. İnşallah yanmaz. <laughs> Yerleri alacağım. 200 derecede, ay kaç dakika diyordu bu? Airfryer'de 200 derecede 15-18 dakikada oluyormuş arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz? 20 derece yapıyoruz. Çünkü çok patates koyduk. Garanti olsun. Aç bunları bakalım reis.
Ne göl mü yapacağız?
Çak burada. İnegöl İnegöl diye tutturdum. Bu arada arkadaşlar deli gibi tiyatro biletleri aldık. Bakalım arkadaşlar, sizi şuraya alacağım. Bana tava verir misin bir tane? Bir adet tefal tava alıyorum. Bonfilet markasının İnegöl dana kuzu karışık köftesini yapacağım size. Bunlar yanmaz şey ama yine de korkuyorum. Maşamız ile köftelerimizi çıkarıyoruz. Ay o kadar yumuşaklar ki şu an. Ben bunu bununla nasıl çıkaracağım? Elimle de hiç dalasım yok. Eldiven neyse biz yiyeceğiz zaten. Eldiven kullanmıyorum. Abi yapışmış ayol bu. <laughs> Niye bu kadar şekilsiz peki? Bonfilet siz bunları bölmediniz mi? Dümdüz dümdüz şey yapmışsınız. Dışarıda da biraz bekledi. Enişteniz yollar <laughs> çekiyordu. Benden özenen YouTuber oluyor kardeşim. Ben anlamadım ki bu işi ya. Ben ocağın altını açmayı unutmuşum. Ben de diyorum ki bu yağ niye kızmıyor?
<laughs>
Mükemmel yetenekli <laughs> sevgilinle. Köfteleri ayırır mısın canım sevgilim? Bunlar çok erimiş.
Bunlar mı?
Evet tabağı ama bak bir tabak alır mısın oradan?
Ya dur ben 2 dakika yapayım Allah aşkına. Durur musun?
Hayır ya.
Sen bulaştırma. Bir dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır elim bulaştı zaten ya.
Sen de kameranı al, koltuğa otur.
Hayır ya ben yapacağım.
<laughs> Hayat gel anlat biraz.
Ben yapacağım. Tamam sen de gel beraber anlatalım. Hadi ayıralım köfteleri.
Sen hastanedeyiz bu akşam kesin.
Şunları ayırır mısın? Ayırır mısın? Ya Allah aşkına köfteyi şey atıyorum ya.
Bismillah deyip başladın mı?
Bismillah'la başladım evet.
Aynen Bismillah'la başladı. Çünkü ne zaman Bismillah demeyip bir işe başlasak o iş olmuyor. Musun?
Köfteleri nasıl öyle atıyorsun peki kafana göre?
Kafama göre atmıyorum. Bu fazla bak. Bunlar 10 tane aile.
Arkadaşlar abi çok güleceksiniz. Bakın.
10 tane aile yer bu köfteyi.
Böyle bir koyuş şekli var mı?
10 tane aile.
Bana laf ediyor.
Ya bayağı güzel.
Şu köfteleri yapar mısın?
Tabii ki de. Eline sıcak suya da eline soğuk suya maşallah.
Buna bitişik. Tabii ki. Ne değecek oğlum? Ne değecek? Sen Cerobino'yu alıyorsun. Elime de yağ geldi. Abi yağ kızmadan köfteleri attım. Bütün köfteler yağlı olacak. Şimdi çok tadım kaçtı. Arkadaşlar ben köfte yapmayı beceremediğim için kendisine eniştenize pasladım. Bakın nasıl köfte yapılırmış diye çek çek diye beynim yedi. Buyurun efendim, böyle köfte yapılırmış. Aferin. Seni başarıyla kutluyorum. Pişti mi köfteler?
Evet.
Aferin sana. Aferin.
Yani bir saatte yağ kızartamadın ya.
Yapamadım. Aa var mı? Allah Allah. Yapamadım.
Ya öğretiyorum işte daha ne?
Senin kadar çok yağ koymadım.
Tamam öğretiyorum işte, kötü bir şey söylemiyorum.
Allah Allah.
Öğren işte.
Her tarafı... Tamam öğreniyorum.
Öğrenmek iyi bir şey.
Okey. Ben patatesi yaptım.
Tamam.
Seni bekliyorum. Bu da benim <laughs> yaptığım salak saçma tripodtu arkadaşlar. Neyse. Enişteniz burada köfteleri pişiriyor. Bye.
Sana kolay gelsin aşkım, ben içeride dinleniyorum. Bye bye. Arkadaşlar ben yapacağım dediğim yemeği ne güzel eniştenize kilitledim ama. Güzel görünmüyorlar mı? Ve Türk milli içeceğimiz ayranımız da burada. Bu da soslarımız. Trüflü mayonezimizi asla eksik etmiyoruz arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun. Ne düşünüyorsun aşkım yemeği sana kitlemem hakkında?
Her zamanki huyun zaten.
<laughs> Ne, çok güzel yemekler de yaptım ben, sus. Yeni bir günden selam arkadaşlar. Ben duş aldım, dinlendim. Bugün günlerden pazar. Yemek yapmaya hiç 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 halim olmadığı için kendime bebe içli köfteden klasik bebe söyledim. Bugün nedenini bilmediğim bir şekilde kendimi inanılmaz yorgun hissediyorum. Ve şu kollarımın içleri falan ağrıyor dünden beri. Hafif bir fibromiyaljim tutmuş olabilir. Kısa vlogumu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Kocaman öptüm.